Hadi çok öpüyorum. Hadi çek. Siz de çok
Ne diyeceğim? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Vanayı kapatıyorum, su vanası.
Niye ki?
Niye?
Bir Türk restoranı bulduk. Beykoz Dönerci. Gidip oradan sonra yemek yiyeceğiz. Merhaba arkadaşlar, Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sabah çok enerjik uyandım. Sabah diyorum ama hava henüz karanlık. Hayatım nereye gidiyoruz biz bugün? Bu ne videosu?
Paris'e gidiyoruz.
Arkadaşlar Paris'e yolculuk vlog başlasın. Sabahleyin saat 5.30. Biz kalktık, hazırlandık. Üstümüzü giyindik, valizlerimizi topladık. Şimdi Paris'e gidiyoruz arkadaşlar. Önce uçağa gideceğiz. Havaalanında güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra saat 8.30'da mıydı uçağımız?
8.40.
8.40. 8.40'da biniyoruz. Sonrasında 3 saat sonra Paris'teyiz. Bizi izleyin. Bakalım başımıza yolda neler gelecek. Valizleri şöyle koy. Heh. Bu bir. Sessiz olalım da. Evet, bunu da ver. Tamam. Bu da iki. Oh, sen de şöyle gel. Benim el çantamı da verir misin? Heh, çok teşekkür ederim.
Yine her şeyi ben taşıyorum ya.
Işıkları kapat, ışıkları, ışıkları. Şu an ben Paris'e gidiyorum. Valiz mi taşıyayım ya? Ben Paris'e gidiyorum ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Vanayı kapatıyorum, su vanası.
Niye ki?
Niye ki?
Gerek var mı sence?
Herhangi bir taşmaya şeye karşı.
Doğru söylüyorsun. Bak uçak geçiyor sabah sabah. Efendim?
Ben bu kabin bagajını aldım da bu arızalı ya.
Vallahi ben büyü taşırım hayatım, sen zahmet etme.
Evet. Baksana çıkmıyor.
Hep bir şey söyleyeyim, hep ağırları sana bırakıyoruz. Büyüyü bu sefer ben taşıyayım, bu sende olsun, tamam mı?
Çıkmıyor.
<laughs> Yapacak bir şey.
Çıkmıyor.
Arkadaşlar bu arada Rüya ve Rüzgar nerede diyenleri yorumlarda görebilir miyim? Biraz sonra anlatacağım onların nerede olduğunu. İlk defa onlarsız bir yere gidiyorum. Böyle mutlu olduğuma bakmayın. Dün akşam böyle hüngür hüngür ağlıyordum. Kapıyı da ben açıyorum. Her şeyi ben yapıyorum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sabahın 5'i ya. Hava aydınlanmamış. Ben bu saatte kalkmam için gerçekten böyle bir aksiyon olması gerekiyordu. Paris falan gibi. Bu arada arkadaşlar Rüya ve Rüzgar birkaç gün halalarında kalacaklar. Ama ben böyle ilk defa onlardan bu kadar uzakta olacağım ve ilk defa bu kadar uzun sürecek. O yüzden birazcık bayağı duygusalım ya ben. Arkadaşlar an itibariyle havaalanındayız artık. Böyle bir sürü kapılardan geçtikten sonra şu anda uluslararası alandayız. Yani aslında hani yerel anlamda Türkiye'deyiz ama Türkiye'de değilmişiz gibi. Arkamda görmüş olduğunuz uçaklar var. Biraz sonra bunlardan birisine bineceğiz. Ama önce kahvaltıyı hak ettim bence.
Şaka şaka, biz hala buradayız.
<laughs> Ben çektim. Çok güzel görünüyorum. Ben buraya bırakın beni saatlerce uçakta da izleyeyim. Kahvaltı ne ısmarlıyorsun bana?
Evet, sandviç.
Hadi gidelim o zaman, yiyelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar böyle güldüğüme bakmayın ama şu an çok duygusalım. Böyle bizim uçak değil mi? Değil. Gerçekten Rüya ve Rüzgar'dan uzakta olmak bana biraz böyle değişik hissettiriyor ama bir kere de bunu yaşamak lazım. Arkadaşlar çok lezzetli sandviç yiyorum şu an. Gerçekten hayatımda yediğim en lezzetli sandviç bu olabilir. Ya da çok acıkmış da olabilirim tabii. Başak abla ne içiyorsun diyenler tabii ki de çay. Biliyorsunuz rengimiz şeklimiz belli. Bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar az önce buradan bir tane cips aldım. Hani yolda acıkırsam yerim diye. Rüzgar'ın en sevdiği cips. Şu an göz yeşim burada. Doğru gidiyoruz. Yürüyen ne bu yürüyen ne bu?
Yürüyen bant.
Yürüyen bant.
Aynen.
Yürüyen uçak. <laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hava aydınlandı artık. Güneş doğdu. Fransa'da hava durumu birazcık soğukmuş. Ama yapacak bir şey yok.
Evet. Çok da değil ama.
Aynen. Bakacağız bakalım nasılmış hava. Oteli de sizlere tanıtıyor olacağız. Hazırsanız uçağa gidiyoruz. İtibariyle uçaktayız hayatım.
Evet lütfen.
Sakızlar geldi çünkü basınçtan dolayı kulağı tıkananlar var. Ve de <laughs> benim de tıkanıyor kulaklarım. Biraz sonra havaalanacağız.
Ne oldu?
Rüya ile Rüzgar'a bir tane video çekeceğim az sonra. Şimdi bir şey söyleyeceğim hayatım.
Efendim?
Ben vazgeçtim.
Neden?
Ben bu kadar uzak, çocukları kilometrelerce uzaktayız. İstediğimiz zaman ulaşamayacağız. Bak biz doğru bir şey yapmadık. Kalk geri dönelim.
Hadi o zaman sen in, görüşelim.
<laughs> Sen mi?
Görüşürüz.
Sen gelmeyecek misin? Neyse ya, gidiyorum. Ama şu an çok böyle inanılmaz gergin hissediyorum kendimi. Bir taraftan da çok heyecanlıyım. Paris'e gidiyorum ilk defa. Neyse. Bakacağız bakalım. Çıkmadan önce Rüya ile Rüzgar'la bir kere konuşmak istedik. Anneciğim. Sizi çok seviyorum.
<laughs> Hadi çok öpüyorum. Hadi çok. Siz de çok öpüyorum.
Ne diyeceğim?
Efendim?
Uçak çok dolu, sıkıntı olmaz mı?
Olmaz olmaz, niye olsun?
Benim uçak fobim varsa şu anda çıktıysa yani.
Şu anda ya şimdi in ya sonsuza kadar sus.
<gasps> Hiç beklemediğim cevaptı. Uçak şu anda kalkmak üzere. Rüya ve Rüzgar da küçükken uçmuşlardı. Şu anda hatırlamıyorlar artık daha büyüdükleri için. Onlar da dediler ki bize hani bir uçak nasıl havalanıyor çok merak ediyoruz. Bu video aracılığıyla onlar da görmüş olacaklar. Siz de bizimle birlikte gerçekten uçuyormuş gibi hissetmeye hazırsanız uçuşumuz başlasın.
Hayat böyle. Gerçekten uyuduğuna inanamıyorum. Herkes uyuyor ya. Arkadaşlar şimdi uçakta sizlerle birlikte meşhur Dubai çikolatası yiyeceğiz. Bakalım nasılmış. Ben daha önce denemedim.
Duymuyorum.
Ben de duymuyorum. Kulaklarımız tıkalı bizim. Siz inşallah bizi duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Bakalım Dubai çikolatası. Çok sıcak uçak, biraz erimiş ama olsun.
Duvar çikolatası güzel görünüyormuş.
İçi fıstıklı. Böyle gösteriyorum.
Ya.
Ben
Baklava gibi böyle.
fıstıklar var. Ama yani ben yine de normal sade çikolata tercih ederim. Umarım bu videoda ses çıkıyordur çünkü biz kendimizi hiç duymuyoruz. <laughs> Can da beni duymuyor. <laughs>
Farklı şeylerden bahsediyormuşuz.
Çikolata Dubai'den gelmiş.
Uçak inişe geçti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, inerken Dubai çikolatası yedikten sonra Paris'e hoş geldiğimize düşünüyorum.
Ben yemiyorum. Ben neler diyorsun?
Oh, oh. Artık Paris'teyiz arkadaşlar. Merhaba Fransa. Ve arkadaşlar an itibariyle Paris'teyiz. Şu an bir taksiye bindik. Ve bu taksiyle kalacağımız otele doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Henüz şehir merkezine girmedik.
Gerçekten binaların hepsi çok güzel görünüyor. Hepsi gerçekten Fransız balkon arkadaşlar. Normal bir tane balkon şöyle gösteriyorum. Güzelmiş ama kafeleri çok beğendim. Kafeler gerçekten çok güzel görünüyor. Ve arkadaşlar tabii ki de bir Türk restoranı bulduk. Beykoz Dönerci. Gidip orada az sonra yemek yiyeceğiz. An itibariyle otelin önüne geldik. Otel beklediğimizden daha güzelmiş. Şöyle söyleyeyim. Çünkü tam olarak merkezi bir yer. Etrafta bir sürü mağaza var falan. Tam merkez dediğimiz yer şu tarafta kalıyor. Biraz sonra içeriye gireceğiz. Bakalım odanın çok tatlı bir... Baksana ya, çok güzel değil mi?
Beğendin mi?
Ben Paris'i çok sevdim. Gerçekten çok güzel.
Ben getirirsem böyle... <laughs>
Ya aşkım gerçekten çok teşekkür ederim. Süper bir hediye, süper bir sürprizdi. O zaman...
Ama ben söyledim sana geçenlerde değil mi? Paris'e götüreceğim seni dedim.
<laughs>
Hatırlıyor musun Rüya'nın doğum gününde?
Evet, hatırlıyorum.
Evet, getirdim. Bak, getirdim arkadaşlar gerçekten.
Ya. Evet arkadaşlar odamıza geldik. Odamız oldukça güzel görünüyor. Böyle küçük tatlı şirin. Bakıyorum. Burada bir banyo var. Gördüğünüz gibi. Sürgülü kapı. Zaten Fransa'daki otellerin baktığımızda çoğu böyleydi. Böyle sürgülü kapı. Banyo temiz görünüyor değil mi? Sen de beğendin mi?
Hı hı.
Valla güzel bence ya. Devam ediyoruz. Abi bir şey söyleyeceğim. Buranın şeyleri çok kalitelidir. Şimdi böyle normalde şampuan falan ve en kötüsünden koyarlar ya otele.
Hı hı.
Burası Fransa, Paris yani. Güzeldir diye düşünüyorum. Evet, bakıyorum.
Burada bir dolabımız.
Burada bir dolap var.
Yerleşeceksin hemen sanırım.
Tabii ki de dolap çok güzel görünüyor. Burada iki bardak var.
<laughs>
Ve alt tarafta en sevdiğim bölüm mini bar var içinde. Yok yok, çok güzel şeyler var. Marka ismi veremediğim için konuşamıyorum arkadaşlar ama çok güzel şeyler var. Böyle soğuk bir şeyler içebiliriz. Kahve falan da içebiliriz. Bence o da güzel. Benim odam var. Daha ne olsun yani. Ay, şimdi yatağa dışarıya atlayayım mı?
Hadi atla.
Eminim Paris. 1, 2, 3.
<laughs>
Vallahi ben çok beğendim oteli. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de beğendim. Yeri çok güzel.
Şimdi çık. Evet, yeri gerçekten şöyle. Çıkıp böyle bir yürüyüş yapalım az sonra. Oturup bir şeyler yeriz falan, değil mi?
Hı hı.
Güzel olacak Allah'ın izniyle. Paris'i biz çok sevdik şimdilik. Paris videolarının devamı için yorumlara yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.